Herkese merhaba, ben Fujifilm Bursa Showroom'dan Gökhan. Bugün Fujifilm'in XApp uygulamasını mobil cihazlarımıza yükleyip uygulamayı inceleyeceğiz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden uygulamamızı yükleyelim. Öncelikle iOS ya da Android cihazlardan uygulama marketine giriyoruz. Arama yerine Fujifilm XApp yazıyoruz ki zaten daha yazarken burada XApp diye çıktı. Bunu seçtim. Ardından indir diyorum. Yükle dedim. Uygulamamız indi. Aç diyorum. Bluetooth izni istiyor. İzin ver dedim. Burada uygulamanın girişinde hangi ayarları yapabildiğimizi kısa bir özeti var. Bitti deyip geçiyorum. Son gelen güncelleme ile birlikte XApp uygulaması Türkçe oldu. Eskiden buradan Other Country seçiyorduk. Artık Türkiye seçip devam edebiliriz. Kullanım koşullarını kabul ettik. Burada anneniz bilgilerinin paylaşması var. Bunları aktif edip devam ediyorum. Burada kameramıza Wi-Fi ile bağlıyken internet olmadığını algılıyor telefonumuz ve bu Wi-Fi ağında internet yok, kullanmaya devam edeyim mi diye soruyor. Burada bize onu söylüyor. Wi-Fi ile sürdür seçeneğini seçeceğiz öyle bir durumda. Anlaşıldı deyip ana ekranımıza geliyoruz. Yeni bir kamera ile eşleştirme diyoruz. Burada adım adım bize ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Makinemizi açıyoruz. Display back tuşuna uzun bir süre basıyoruz. En üstte Bluetooth seçeneği var. Menü tuşuyla seçtim. Eşleştirme diye seçtim. Şu an e, makinayla telefonumun eşleşmesini bekliyorum. Şu an eşleştiler. Bu ekranda istersen makinenin adını değiştirebilirim. Şimdilik değiştirmeyip kayıt ol seçeneğiyle devam ediyorum. Konum izni istiyor uygulama. Konum izni de her zaman izin ver olarak seçtim. iOS iletişim onay kutusu, buna da izin ver olarak seçtim. Uygulama bize bildirim göndermek için izin istiyor. Ona da izin ver diye seçtim. Şu an makinamla telefonum eşleşmiş durumda. Burada ekranda da görüldüğü üzere yeni bir e, kamera yazılımı mevcut diyor. İstersen buradan kamera güncellemesini yapabilirim. Bu menüye az sonra geleceğim. Ben tek tek şuradan e, devam etmek istiyorum. Uzaktan kumanda seçeneğim var. Burada ben bu tuşa bir kere bastığım zaman fotoğraf çeker. Ben bunu hold konumuna aldığım zaman deklanşöre sürekli basıyormuş gibi seri çekim ya da bulb modundayken deklanşöre basıyormuş gibi fotoğraf çekmemi sağlar. Burada yedekle ve yedeği geri yükle var. Yaptığım kişisel ayarları makineyi sıfırlamadan önce telefonuma yedekleyip ardından tekrardan o ayarları makineyi sıfırladıktan sonra makineyi yükleyebiliyorum. Böyle bir avantajım mevcut. Bir de yükleme etkinliği diye bir şey var. Buna az sonra değineceğiz. Burada fotoğraf aktarımı ve fotoğraf çekimi diye bir buton var. Ona bastıktan sonra bazı izinler isteyecek yine. Tam erişime izin ver diyorum. Telefonum makinayla Wi-Fi ağını kurmaya çalışıyor şu an. İzin istedi, katıl dedim. Yine bir izin istedi, buna da izin ver dedim. Şu an benim hafıza kartımda olan fotoğraflar ve videolar görünüyor. Ben buradan istediklerimi seçip seçilen görüntüleri aktar diyerek telefonuma aktarabilirim. Tahmini kalan süre yazıyor burada.
Şu an fotoğrafları telefonuma aktardım. Burada fotoğrafları liste şeklinde mi yoksa matris şeklinde mi görebileceğimi sağlayan bir ayar var. Burada çeşitli filtreler var. Kuş, hayvan, otomobil, motosiklet gibi konuların işlendiği filtreler. Dosya türü olarak klasör ve yıldız puanlaması olarak filtreler var. Buradan birinci ve ikinci kart slotunu seçip az önce bahsettiğim Wi-Fi ile sürdür uyarısı geldi. Buna sürdür dedim. Birinci ve ikinci kart slotlarına buradan geçebiliyorum eğer ikinci bir kartım varsa. Şurada bir fotoğraf menüsü, fotoğraf logosu var. Buna bastığım zaman da fotoğraf çekme ekranına geliyorum. Bir canlı görünüm ekranı beni karşılıyor. Altta enstantane değerini, diyafram değerini, I S O değerini, film benzetimi, white balance, flash ve self timer gibi ayarları yapabildiğim bir ekran var. Ekranın yine canlı görünümün daha doğrusu sol alt tarafında makinemin şu an hangi modda olduğunu gösteren bir bildirim var. Eğer burada A modundaysa ya da S modundaysa duruma göre enstantane ya da diyafram ayarı sizin karşınıza çıkmayacaktır. Yine ekranın üst kısmında çeşitli ayarlarımızı gösteren, işte resim kalitemizi, kaç tane görüntü kaydedebileceğimizi gösteren bilgiler mevcut. Burada yine video moduna geçiş yapabiliyoruz. Burada da çeşitli ayarlarımız var. Burada farkındaysanız e, enstantane, diyafram ve benzeri ayarları yapamıyoruz. Bu da şundan kaynaklı. Makinamızı normalde kullandığımız video modu muhtemelen şu an P modunda. Bunu video çekim ayarlarından el ile olan seçeneği getirdiğimiz zaman o ayarlar da burada aktif olacaktır. Şimdilik bu ekrandan da çıkış yapıyorum. Ana ekrana dönüyorum. İkinci bir aygıt eklemek istersem şuradaki kamera ve artı ikonuna ya da ekranı şöyle sola kaydırıp yeni bir kamera ile eşleşme butonuna basabilirim. Ee, az önce bahsetmiştik yükleme etkinliğinden. Ee, buna basıyoruz. Burada hangi kayıtları alacağımızı ayarlamamız gerekiyor. Buradan e, kameranın kimlik bilgileri, açma kapama durumu gibi çeşitli şeyler var. Ben buradan tüm öğeler diye seçip ayarla diyorum. Ardından yükleme etkinliğini tekrar bastığım zaman kamerada yapmış olduğum işte film benzetimleri, fotoğraf sayısı falan bu şekilde uygulamaya içe aktarabiliyorum bunları. Şimdi alt tarafta ekipman, zaman çizelgesi, aktivite, ayarlar gibi şeyler var. Bunlara değinelim. Ekipmana basıyorum. Şu an benim eşleştirmiş olduğum makinayı burada görebiliyorum. Buradan istersem seri numarasını ve çeşitli notlarımı da yazabilirim. Ürünün yazılım güncellemesi mevcut diye bildirim geldiğine. Yine burada lensler, aksesuarlar olabilir. Kendiniz de ekstra ekleyebilirsiniz buradan. Çeşitli işte bateri gripler, flashlar. Bunları da yine buradan ekleyebiliyoruz. Zaman çizelgesi diye bir sekmemiz var. Bunu görebilmek için de lütfen ağ hizmetlerine kayıt olun diyor. Ben tekrardan ana sayfama geliyorum. Buradan aktiviteye giriyorum ve buradan oturum açmam gerekiyor. Bunlardan herhangi birisiyle, size uygun herhangi birisiyle devam edebilirsiniz.
Evet, şimdi ben oturumumu açtım. Aktivite ekranının açılmasını bekliyorum. Bu aktivite dediğimiz aslında bizim kullanmış olduğumuz makinaları, lensleri, hangi film simülasyonunda fotoğraf çekmişiz veya hangi film simülasyonunda video çekmişiz, hangi lensleri kullanmışız. Bunları görebildiğimiz, kendi istatistiklerimizi tutabildiğimiz bir yer aslında. Evet, burada görüldüğü üzere ben daha önce de giriş yapmıştım. Eski bilgilerim de karşıma çıkıyor. H iki S kamerayla dört tane fotoğraf çekmişim. X T beş ile bir tane çekmişim. on sekiz elli beş kullanıp dört tane fotoğraf çekmişim. yirmi üç f iki kullanarak bir tane çekmişim. Bu çektiğim fotoğrafların üçü Provia ile, bir tanesi Classic Chrome'la, bir tanesi Eterna ile gibi burada çeşitli e, şeylerim mevcut, bilgilerim mevcut. Toplam görüntü adedi beş diyor. Toplam kayıt süresi yine sıfır diyor. Video kaydı yapmamışım. Burada dediğim gibi kendi kişisel istatistiklerimi görebiliyorum bu ekranda. Ardından zaman çizelgesi menüsüne geri dönelim. Burada hangi makineyi, hangi lensi ne zaman eşleştirmişim veya hangi konumda bir fotoğraf çekmişim. Ben hatta bu konumun kapak fotoğrafını da güncellemişim daha öncesinde. Konumumu gösteriyor. O gün hangi makineleri kullanmışım, hangi lensleri kullanmışım, hangi film simülasyonlarını kullanmışım. O gün çektiğim fotoğraflar yine burada alt kısımda görünüyor gibi çeşitli kendi kişisel verilerimi burada görebiliyorum. Aynı zamanda altta da yine Fujifilm ile ilgili haberleri burada görebiliyorum. Ardından ayarlar sekmesine geldim. Bu ayarlar uygulamanın ayarları. Buradan kullanıcı adımı değiştirebilirim. Aktivite kayıtlarımı telefonuma indirebilirim. Aynı şekilde akıllı telefonumun adını buradan güncelleyebilirim. Konum senkronizasyon aralığı, yani kaç saniyede bir konumu makina telefonumdan alsın, onu seçebilirim. Aygıt yazılımını Wi-Fi üzerinden otomatik indirebilirim ya da kapat diye seçebilirim. Burada çeşitli ayarlar var. Yine Fujifilm'in kılavuzları, çeşitli kılavuzları var. Ardından ana sayfaya tekrar geri dönüyorum. Buradaki üç noktaya bastığım zaman da benim fotoğraf makinemle ilgili olan ayarlar karşıma çıkıyor. Aktarım için fotoğrafları yeniden boyutlandırma ayarı ki bu bunu buradan ayarlayabileceğimiz gibi aynı zamanda aktarım ekranında da sağ alt köşede bir switch var. O switch ile de bunu ayarlayabiliyoruz. Buradan aktivite kayıtları ekranını tekrardan görebiliyoruz. Arka planda bu kayıtlar transfer edilsin mi edilmesin mi o var. Buradan Ee, yine başta sorduğu kamera adını buradan değiştirebiliyoruz. Akıllı telefonla konum senkronizasyonu yapsın mı yapmasın mı bunu buradan ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde birçok ayarımızı mobil cihazımızın üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Burada bir püf noktasından bahsetmek istiyorum. Fotoğraf aktarım kısmı ile ilgili. Biz görüntüleri telefonumuza aktarmak için makinemize Wi-Fi ile bağlanıyoruz ve fabrikasyon ayarlarında bu Wi-Fi'miz iki nokta dört gigahertz frekansına sahip. Ben bunu beş gigahertz frekansına alırsam aktarımlarım çok daha hızlı olur. Onu da nasıl yapıyoruz? Menü, bağlantı ayarları, Bluetooth, akıllı telefon ayarı. Buradan aşağıya doğru indiğimiz zaman kablosuz iletişim frekans ayarı var. Bunu iki nokta dört gigahertz değil de beş gigahertz yaptığım zaman benim dosya aktarımım biraz daha hızlı oluyor. Ne kadar bir hızlı oluyor? dört K altmış kare on saniye bir video çektim. Bu videonun iki nokta dört gigahertz frekansında aktarımı Yaklaşık bir dakikadan biraz fazlaydı. Bunu beş gigahertz'e alıp o şekilde aktarım yaptığım zaman da yaklaşık on on üç saniye gibi bir sürede tamamlamış oldu. Böylece fotoğraflarımı veya videolarımı çok daha seri bir şekilde cihazıma aktarabilirim. Bugün Fujifilm'in XApp uygulamasını mobil cihazımıza yükledik ve e, uygulamadaki ayarlarımızı, fotoğraf aktarımının nasıl olduğunu ve küçük bir püf noktasını sizinle paylaştım. Aklınıza takılan başka bir soru olursa mağazalarımızı ziyaret edebilir, yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.